Merhabalar, yirmi yedi Kasım iki bin yirmi üç sabahından herkese günaydın. MEXC Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yağmur. Kripto raporunda bugün neleri konuşuyoruz? Kısaca değerlendirerek başlayalım. Öncelikle her zaman olduğu gibi piyasa ve verilere bir göz atacağız. Ardından haftanın açılışı ile birlikte haber akışı ve en son teknik analiz kısmına geçiyor olacağız. MEXC platformumuza genel olarak piyasa verilerine baktığımızda hafta açılışı ile beraber özellikle çoğu altcoin'de geri çekilme ile beraber karma grafiklerin görünümünün ağırlıklı olduğunu söylemek burada da mümkün olacaktır. Ve piyasa hacimsel olarak sıralama değerine baktığımızda başta Bitcoin olmak üzere Ethereum ve M X tarafındaki fiyat değişim oranlarına bakacak olursak da özellikle yeni haftanın girişiyle beraber direnç seviyesi bölgesi üzerinde kapanış yapamayan Bitcoin fiyatının yaklaşık otuz yedi bin üç yüz beş dolar seviyesinde fiyatlandığını, Ethereum tarafında ise paralel görünümüyle birlikte iki bin kırk beş dolar seviyesine geri çekilerek değer kaybettiğini ve Bitcoin Ethereum'a benzer bir görünümde olan M X tokeninde de mevcut duruma baktığımızda iki nokta doksan bir dolar olan satıcılı bölge altında hareket ettiğini ifade edebiliriz. Ve yine MEXC platformumuz üzerinden makro verilerdeki son durumu değerlendirecek olursak özellikle Bitcoin'in trend tahmini verilerine baktığımızda son yirmi dört saatlik zaman diliminde özellikle istikrarlı bir şekilde yükselişine devam eden Bitcoin tarafında otuz yedi bin dolar üzerinde fiyatlandığını ve burada hala boğaların ayılara oranla önde olduğunu belirtebiliriz. Ve endeksler tarafındaki son duruma baktığımızda ise özellikle geçen hafta Şükran Günü nedeniyle tatil olan A B D borsaları tarafında hacimsel hareketlilik olmadığından dolayı benzer görünümüne korelasyonun burada devam ettiğini belirtmiştik. Bu haftada hafta açılışı ile birlikte ters korelasyona giden A B D tahvil faizlerine karşılık özellikle Nasdaq ve Bitcoin tarafında da tekrardan burada korelasyona devam ettiğini belirtebiliriz. Ve makro verilere geçecek olursak, makro tarafta hafta ortası itibariyle hareketlilik göreceğimiz bir ekonomik takvim aslında bizleri bekliyor olacak. Salı günü özellikle ekonomik koşullara bağlı olarak tüketicilerin durumlarını belirleyen Conference Board tüketici güveni açıklanacak. Çarşamba günü genel siyasi ve ekonomik koşullar bağlamında takip edilen Avrupa Merkez Bankası politika toplantısı gerçekleşecek. Aynı gün A B D para politikasına dair önemli bir veri olan gayri safi yurt içi hasıla takip ediyor olacak. G D P olarak anılan veri ise tüm ekonomideki büyüme oranını gösteriyor. Beklentiler yüzde dört virgül dokuz iken önceki veri yüzde iki virgül bir olarak kaydedildi. Perşembe itibariyle de Euro bölgesi enflasyon verileri geliyor.
Yine aynı gün A B D işsizlik haklarından yararlanma verileri takip edilecek. Haftanın son işlem gününde ise F E D Başkanı Jerome Powell'ın konuşması bekleniyor olacak. Ve makro verileri bitirdikten sonra önemli haber akışına geçecek olursak, kripto para piyasaları aslında haber akışının hız kesmediği bir kırk sekiz saati geride bıraktı. Öne çıkan üç haber ise şu şekilde. Öne çıkan haberlerden ilk haberimiz Cosmos tarafından geliyor. Cosmos topluluğu ağın yerel token'ı Atom için şimdiye kadarki en yüksek katılımlı oylamayı gerçekleştirdi. Stake getirisi, yönetim ve ağ işlemlerinin komisyon ücreti için kullanılan Atom Coin artık düşük enflasyona sahip olacak. yüzde kırk bir evet oyu neticesinde Atom'un maksimum enflasyon oranının yüzde on dörtten yüzde ona düşürülmesi teklifi ise onaylandı. Böylece Atom yıllık stake getirisini yaklaşık yüzde on dokuzdan yüzde on üç virgül dörde düşürdü. Tabii şunu söyleyebiliriz ki ve belirtebiliriz ki Atom'un yüksek enflasyon oranının Cosmos'un güvenliğine yönelik aşırı harcama yapmasına neden olduğu görülüyordu. Mevcut durumda ağ katılımcılarının getirileri düşürülse de geliştiriciler doğruyucuların hala başa baş ve karlı konumda kalabileceğini aslında burada savunuyor. Ve ikinci haberimize geçecek olursak İngiltere tokenizasyon için yeşil ışık yaktı. Birleşik Krallık mali düzenleyicisi geleneksel finansın blok zincir üzerine taşınması için harekete geçti. BlackRock gibi yatırım devleriyle çalışan düzenleyici yatırım fonlarını tokenize hale getirilmesine onay verdi. F C A yöneticisi Sarah Pritchard heyecan verici bir dönüm noktasında olduklarını ifade etti. Tabii şurada belirtebiliriz ki tokenizasyon R W A gibi alanlarda son dönemde hızlı bir gelişme kaydediliyor. Birçok banka ve blockchain teknolojisinin hizmetlerine entegrasyonu için çalışmalar burada başlatılıyor. Buna yönelik ilk düzenleyici adımlar da geldiği burada görülüyor diye belirttikten sonra en son haberimize geçecek olursak, son haberimiz ise Çin'e komşu bir Güney Asya ülkesi olan Batum'da devlete ait Bitcoin madenciliği tesisleri uydu görüntüleriyle tespit edildi. Forbes'ın haberine göre ülkenin çeşitli bölgelerine dağıtılmış halde dört Bitcoin madenciliği tesisi bulunuyor. Görüntüler tesislerin yoğun ormanlık ve dağlık arazilere inşa edildiği ve hidroelektrik santrallerinde de beslediği gösteriliyor. Artık bundan sonra devletlerin de Bitcoin madenciliği yaptığı görülüyor. Zira daha önce biliyoruz ki El Salvador'da benzer haberler gelmişti.
Artan madencilik faaliyetleri ise hash rate metriğinde görülen ard arda rekorlar ile doğrulanıyor. Bitcoin madenciliğinde kullanılan cihazların toplam hesaplama gücünü ifade eden hash rate saniyede beş yüz exahash geride bıraktı. Bu rakam geçen sene bu zamanlarda iki yüz elli exahash seviyesindeydi diye hatırlatmaktan sonra hemen haber tarafını bitirip teknik analiz kısmına geçecek olursak, özellikle başta Bitcoin olmak üzere Ethereum ve M X tokenindeki teknik görünüme dilerseniz hemen geçelim. Evet, dört saatlik zaman diliminde, e, teknik görünüme Bitcoin'de özellikle hafta açılışıyla birlikte baktığımızda burada da gördüğümüz gibi aslında hala yükseliş trendini koruduğunu, geçen haftadan bu yana fakat önemli direnç bölgesinde kapanış yapamayan Bitcoin'in mevcudiyetine hakim olduğunu görebiliyoruz. Şu anki mevcut durumda da aslında satıcıların etkisinin devam ettiği, diğer yandan da yükseliş trendini ve ana destek bölgesi üzerinde fiyatlanması ile hala pozitif görünümü koruduğunu söyleyebiliriz. Olası senaryoları değerlendirecek olursak burada düzeltmenin aslında otuz altı bin beş yüze kadar ilerleyip tepki alması ve burada bir formasyona gitmesi durumunda otuz altı bin dört yüz önemli bir ana destek bölgesi olacaktır. Aksi durumda olumsuz senaryoda otuz beş bin ana destek bölgesinin altındaki kapanışlarla beraber de hem formasyonun bozulacağı gibi hem de trend yönünün aşağı yöne değişeceğini söylememiz mümkün olacaktır. Fakat burada otuz altı bin beş yüz seviyesi üzerinde destek alıp üçüncü bir dip yapıp buradaki formasyonu çalıştırması ile birlikte direnç bölgesi üzerindeki kapanışlarla beraber de üst direnç bölgesine doğru bir formasyon hedefi gerçekleşebilir. Bunu da göz ardı etmemek gerekecektir. M A C D tarafına bakacak olursak da momentum ve trend gücünü gösteren hareketli ortalamaların aslında biraz da olsa düzeltme ile birlikte pozitiften negatif yöne doğru gittiğini, henüz alış sinyalinin burada oluşmadığını görebilmekteyiz. Ve altcoin'lere geçmeden önce biraz da Bitcoin dominasyonundan bahsetmek gerekirse de burada da gördüğümüz gibi aslında Bitcoin'in hakimiyetinin e, buradaki sağ tarafta da gördüğümüz gibi özellikle hala aşağı yöne kırılamayan ve destek seviyesinde ilerleyen bir Bitcoin hakimiyeti görebiliyoruz. Tabii bu kanalın aşağı yönlü kırılmaması da altcoin'ler tarafında hala baskının kalkmadığını bizlere gösteren bir veri olarak karşımıza çıkıyor. Ve bir diğer taraftan Ethereum'a geçecek olursak Ethereum'da Bitcoin'e benzer bir görünüm burada da hakim. Ee, yükselen dip fiyatlarına karşılık destek bölgesi üzerinde hala tutunduğunu ve yükseliş trendini koruduğunu görebiliyoruz. Tabi burada olası mevcut durumda dönüş yapabilecek önemli trend ve destek bölgesi olarak bin dokuz yüz seksen beş ve bin dokuz yüz seksen bölge aralığı görünmekte.
E, M A C D tarafına baktığımızda Bitcoin'e paralel bir şekilde hala alış yönünde bir sinyalin oluşmadığı da görebiliyoruz. Tabii burada olası bir üçüncü dip bölgesinin oluşmasıyla birlikte direnç seviyesinin zorlanmasıyla beraber de yükseliş trendinin devamından bahsetmemiz mümkün olabilir. Tabii bu bölgenin kırılımı ve aşağısındaki kapanışlarla beraber de alt destek bölgesi bin sekiz yüz doksan bir ve bin sekiz yüz elli üçe kadar bir geri çekilme, hızlı bir geri çekilme söz konusu olabilir. Bunu da göz ardı etmemek gerektiğini söyledikten sonra M X tokenine geçecek olursak, teknik görünümde Bitcoin'e Ethereum'la birlikte direnç seviyesinden aldığı tepki ile beraber düzeltmeye gitmekte. Burada da önemli ana destek bölgesi burada da iki nokta seksen iki ve iki nokta yetmiş sekiz bölge aralığı olacaktır. Bölge aralığından tepki almasıyla beraber tekrardan direnç bölgesine doğru bir yükseliş hareketi gözlemleyebiliriz. M A C D'de de Bitcoin ve Ethereum'da olduğu gibi hala henüz dönüş yönünde bir sinyal oluşmadığı görülmekte. Ve adından sıkça söz edilen ve yükseliş trendini, e, ile birlikte, e, göz önünde olan önemli bir blockchain tabanlı Ethereum ağı üzerinde bulunan Illuvium'un teknik görünümüne geçecek olursak da yükselişle birlikte son haftalarla bir beraber direnç bölgesine takıldığını burada görebiliyoruz. Tabii önemli satıcılı bölge burada da haftalıkta baktığımızda özellikle büyük zaman diliminde yüz on dokuz ve yüz kırk altı baremi görünmekte. Bu bölgenin üzerinde yükseliş trendi M A iki yüzün üzerinde kalıcı olması ve burada bir konsolide olabilirse bu bölge aralığında haftalık olarak tekrardan iki yüz kırk bölgelerine kadar bir yükseliş ivmesi kazanabilir. Fakat burada hala direnç bölgesinde, e, zorlandığını, henüz geçemediğini görebilmekteyiz dedikten sonra biraz da borsamızda devam eden Launchpad ve Kickstarter etkinliklerine geçmek istiyorum. Evet, e, özellikle Launchpad etkinliklerine geçtiğimizde mevcut durumda burada da gördüğümüz gibi ilk karşımıza çıkan U P C X için M X token taahhüt süresinin devam ettiği görülüyor ve borsamızda devam eden, e, Kickstarter etkinliklerine geçecek olursak da burada da ilk karşımıza çıkan Doga ve WeSendit için, e, M X token taahhüt süresinin devam ettiği görülmekte. Sizler de M X token taahhüt ederek bu tür fırsatlardan faydalanabilirsiniz dedikten sonra yine yayın akışımızın yavaş yavaş sonuna yaklaştık. Sizler de MEXC Türkiye YouTube kanalını takip etmeniz ve bildirimleri açmanız bizleri son derece mutlu eder. Yarın kripto raporunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.